Bir teşekkürle başlamak istedik Ali Fuat'la beraber. Benim meslekteki otuzuncu yılım. otuz yıldır, yani bir buçuk yıl pazarlama yaptım ama otuz yıldır satış dünyasındayım. Satışçıların böyle bir araya gelebildikleri bir ortamımız hiçbir zaman yoktu. Ve hep de özlemle anıyorduk aslında, arıyorduk. Çünkü pazarlamacılar özellikle çok güzel birbirlerine ödüller verirler, harika toplanırlar, networking yaparlar. Satışçılar yani yok abi, öyle bir şeyimiz yoktu bugüne kadar. Ve öyle bir şey oldu ki bugün iki, iki senedir bunu yaşıyoruz. Yani son iki yıldır yaşamaktan da çok mutluyum. Vizyonumuza ciddi bir katkı oluyor çünkü zihin açıcı sunumlar var. Gerçekten öyle. İkincisi, best practice'lerimiz için ödüller alıyoruz. Burada hem bunu paylaşıyoruz birbirimize hem de bununla ilgili ödüller alıyoruz. Sahneye çıkıyoruz. Herkes çok iyi hissediyor satışçılar olarak. Ve tabii ki hepimizin aralarda networking yapma şansı oluyor. Birbirimizle konuşuyoruz, paylaşıyoruz. Yeni şeyler öğreniyoruz. Bütün bunların olmasına olanak sağladığı için sevgili Ergün ve bütün katkı verenlere çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de bir alkış rica ediyorum kendisine.